Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili ikizler burçları. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Aralık'a kadar sizleri neler bekliyor? Tarot açılımı yapacağım. İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, taş falı, kader falı, katina, efendim tarot, hangisini arzu edersiniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru 100 TL, buyurun gelin sevgili ikizler burçları. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili ikizlerim benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sağlıkla alakalı yıldız gibi parlayacaksınız efendim. Enerjinizde yükseliş meydana gelecek 30 Aralık'a kadar. Bazılarınız da eğer kendinde bir rahatsızlık hissediyorsa uzun vadeli planlar yapacak. Planlı programlı hareket edeceksiniz. Spora başlayabilirsiniz. Diyet yapabilirsiniz. Bakım yapabilirsiniz kendinize. Uzun vadeli planlı programlı hareket edeceksiniz. Efendim bazılarınız biraz ikilemde kalmış. İkilemde, bazılarınızda da bel rahatsızlığı olabilir. Göz rahatsızlığı olabilir efendim. Sağlıkla alakalı fakat etki halindesiniz. Etki altındasınız. Denge kurmaya çalışacaksınız. Dikkatli olmaya çalışacaksınız. Planlı programlı hareket edeceksin. Sevgili ikizler, sağlıkla alakalı. İş hayatına gelindiğinde iş hayatında güvenli iş isteyeceksiniz. Güven istiyorum diyeceksiniz. Bazılarınız sessize çekilecek, bazılarınız ise arayış içinde olacak. Ateşlerden bir canlanma var. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Haberler yolda geliyorlar efendim, haberler geliyor. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz. Bir anda maaş sahibi olabilirsiniz. Sevgili ikizler, güzel yere doğru gittiğini görüyorum. Aşk hayatına gelindiğinde aşk hayatında bazılarınızda yıkımlar var. Yıkımlar yapacaksınız. Geçmişi geçmişte bırakmak isteyeceksiniz. Yeni bir sayfa açmak isteyeceksiniz. Yeni bir yol çizmek isteyeceksiniz sevgili ikizler. Evet efendim, çünkü melankolisin. Kırık dökük bir vaziyette olanlarınız var. Bazılarınız da korku halinde. Korku, endişe duyuyor. Ya yuvasını kaybetmekten korkuyor ya da sizi kaybetmekten korkuyor. Birazcık böyle korku, endişe duyan efendim İkizler görüyorum. Bazıları da kötü alışkanlıklarımı bırakmam lazım benim. Evime yuvama dönmem lazım diyor. Bazıları da seçim güçlüğü yapıyor. Fakat kadersel olarak yine de şanslı yere doğru gittiğinizi görüyorum. Eğer küsseniz barış eli uzanabilir. Tam yeni yıla doğru girerken teklif alabilirsiniz. Şanslı yere doğru gittiğinizi görüyorum sevgili efendim aşk hayatıyla alakalı sevgili ikizler burçları. Yani iyiye doğru gidiyorsunuz, merak etmeyin. Karanlığı geride bırakacaksınız. Aydınlığa doğru gittiğinizi görüyorum sevgili ikizler burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.